Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayarak konuşmak istiyorum. Şöyle tek şuraya basayım. Zaten bir dahaki bölümde atmıştım. Tekrardan aynı, aynı günde çekiyorum. Haberiniz olsun. Yani hiç yarın marın çekmiyorum. Hani bugün yeni paylaştığım için her şeyi şöyle şu camları da kendim şey kurmuştum. Şey dünyası kurmuştum. Bomboş dünya. Onunla evi yapmayı sürdürüyorum şu an. Ben çok oyunculu oynamak istiyorum zaten. Ama mecbur onun kendi adresini girmemiz lazım. Böyle ilk önce siteye kaydolmamız lazımdı ama ben siteye kaydolunca şey oldu ya. Ay yanlışlıkla kırdım. Villa bir tane ev yapıyorum. Basit bir şey değil. Villa bir tane ev. Ben bunu misafirlikte yarısını tamamlamıştım. Şimdi tavanına geçiyorum artık. İki katlı evin tavanına geçiyorum. Zaten iki, iki katın, ikinci katın tavandayım. Onun tavanı da cam yapıyorum. Televizyon yapmayı biliyorum Minecraft'ta bu arada. Televizyon yapımı nasıl biliyorsunuz? Tabloyu koyuyorsunuz. Ardından orada siyah şeyler var. Örümcek. Sen de pe. Git zaten. Al. Devam edelim. Üst katta oturma odası gibi düşünün. Bayağı iyidir. Şöyle tekrardan camı alalım. Dink. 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 Oo, oo. Bu arada yaratıcılık modda da oynayabiliyorsun. Ücretsiz ama. Um, e, bir tane böyle bir tane yani YouTuber yüksek, yani daha büyük bir YouTuber olsa bunu hemen denersin. Denesinler. Yoksa bu Minecraft alınmayacak. Bu Minecraft işi alınmayacak. Zaten bu da ücretsiz. Çok benzer bir Minecraft. Bir göstereyim size.
Gördünüz mü? Arka kamerayı çeviremediğim için, çünkü videoda arka kamerayı çevire, çeviremiyorsun. Şey yapıyorsun. Şöyle devam edeyim. Akşam olmuş. Yanda köy var bomboş dünyada. Nasıl yanda köy var bomboş dünyada? Slime'lar gördüm. Birazcık da şey gördüm. İnek minek gördüm. Bitiyor sonunda. Sonunda bitiyor. Sonunda bitiyor. Şimdi içini tasarlamak zorunda. İçinde tasar-, tasarlamak çok eğlenceli sürebilir. Üst tavanını yapıyorum. Alt katın, alt katta öyleydi ki. Ben de bile sevdim. Alt kata bir yatak koydum. Yatak koydum. Ki ev çalışırken uyuyayım. Şimdi o yatağa siyah koydum. Ben siyah rengi çok sevdiğim için. Baya güzel renktir. Ben, benim için öyle geliyor. Villanın üstünü siyah camla kaplıyorum. Çünkü siyah villalarda siyah cam oluyor. Bir tane arkadaşımla e, bir ara, yani ne zaman olacağı belli değil. E, e, o zaman video çekeceğim. Şimdi benim İngilizce, İngilizce konuştuğumu zannetmeyin. Ben zaten İngilizce konuşmayı biliyorum. Bu arada iyi çekmiyor şey. Siz beni şey gibi sanıyorsunuz. Böyle dilim o kamera yansımadığı için birazcık. Dişimde şey olduğu için bayağı. Çürümemiş. Çürümemiş de. Kim kapıyı açtı? Kapatın, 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 kapatın. İkide bir kardeşim geliyor, bilgisayarı bozuyor resmen. İçine parçalıyor resmen. Normal oyunu oynamaya devam ediyorum. Hangi modda oynamadığımı söyleyeyim. Sen mi geldin yine kardeş? Tamam gel gel. Tamam gel. Tamam gel. Zorla inatçı valla. İstiyor zorla. Özgür, ne kapatacak mısın kapıyı? Neyse biz devam edelim. Ben bir dahaki ama bugün değil, bir tane videoda şey paylaşmıştım. Minecraft'ta nasıl oynayacağınızı. Onu şey demiştim. Zaten aynı halimdeyim. Zaten aynı halimdeyim. Zaten bunu giyiyordum. Ee, evinin içini tasarlayıp sonra da bittiğinde